Feride sen ne yapıyorsun?
Babacığım.
Bana başka yol bırakmadın baba.
Değerli konuklar, şimdi mücevher firmalarının koleksiyonlarındaki gözde ürünlerinin tanıtıldığı bir gösterimiz var. Bu şaheserleri bize kazandıran tasarımcılarımıza çok teşekkür ederiz. Arzu Damlası. Tasarımcı Ümit Külah. Gecenin Rengi. Tasarımcı Burçin Akyel. Aşkın Gücü. Tasarımcı Adem Demir. Nostalji. Tasarımcı Savaş Ataman.
Bunu yapmak zorunda mıydın Savaş?
Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım.
Bu kadarı fazla. Bu gece benim için bitmiştir.
Baba!
Bak sen, Savaş Ataman. Bana gerek kalmadı. Demek başka düşmanların da varmış. Çok üzüldüm senin için.
İyi iş çıkardın Akın. Eline sağlık. Ee, bu fotoğrafı nereden bulduğunu hala söylemeyecek misin?
Meslek sırrı. Savaş Bey'in bu kızla, adı Ayşen'di sanırım. Onunla yemekte gördük. Biz de oradaydık.
Ben size buraya gelmeyin demedim mi? Ne işiniz var lan burada?
Arıyorum arıyorum niye bakmıyorsun lan telefonlarıma? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Oyalıyor mu lan bizi?
Sizle ne dalga geçeceğim be? Borcumuz borç. Ödüyoruz işte. Çıkın lan dışarı yürü. Çık lan dışarı. Çık çık.
Akıllı olacaksın. Parayı getirmezsen bir dahaki sefere babanla görüşeceğiz.
Lan.
Yürü Şakir.
Lan. Ah.
Çetin! Çetin iyi misin?
Melike.
Benim, iyi misin? Ya kimdi o adamlar?
Boş ver.
Tamam.
Sen kimseye bahsetme bundan.
Tamam. Tamam hadi gel kalk.
Ah. Ah.
Feride bana bunu nasıl yapar? Resmen bana tuzak kurdu.
Lütfen sakin olun Ata Bey.
Nasıl sakin olayım Fatih ben? Nasıl sakin olayım?
Siz buyurun, ben kullanayım.
Hayatım, hadi biz de gidelim artık.
Nereye?
Evimize.
Bizim evimiz mi var Feride?
Yalıya gideceğiz işte. Bir şey diyemezler artık. Senin için neler yapabileceğimi gördüler.
Sen git, ben gelmiyorum.
Ne demek sen git ben gelmiyorum? Ben bunca şeyi boşuna mı yaptım?
Atabey gelip benden özür dilerse gelirim.
Ne gerek var buna?
Var aşkım. Şimdiye kadar hep benim gururum kırıldı. Bir kez olsun gurur yapmak benim de hakkım. Ben bunu çoktan hak ettim Feride. Ben sana söyledim Atabey. Kapıma gelip özür dileyeceğin zaman geldi diye.
Şu Feride'nin bana yaptığına bak. Bir taraftan da Ayşen. Sanki bu gece bana kurulmuş bir tuzak gibi.
Bütün bunların sorumlusu sen değil misin gibi konuşuyorsun Ata.
Üftade ne söylüyorsun sen?
Ne mi söylüyorum? Söylediklerim gayet açık. Feride'yi bunlara mecbur bırakan, bunları yapmaya sebep olan sensin, anlamıyor musun? Sana defalarca kez söyledim, işte yine söylüyorum. Kızımız bu hırsız adama aşık ve gözü ondan başka hiçbir şey görmüyor. Ne olurdu? Yani ne olurdu kızına birazcık daha nefes alacak bir alan bıraksaydın. Ne olurdu Feride'ye birazcık daha anlayışlı davransaydın. Feride şu anda hamile ve çok hassas bir dönemden geçiyor.
Hamile ve hassas diye yaptığı rezilliği hoş mu görseydim yani? Çıkıp tebrik mi etseydim?
Torun sahibi olmak, rezil olmak demek değildir Ata Katiboğlu.
Ben kiminle konuşuyorum ki?
Ata Bey.
Biraz yalnız kalmam lazım. Bu konuşmalara şahit olduğum için özür dilerim.
Ne yaptığını sanıyorsun Savaş?
Ayşen. Ayşen biraz sakin olur musun? Rezil oluyorsun.
Bırak kolumu. Ben rezil olmuyorum. Sen rezil oluyorsun. Bunu bana nasıl yaparsın Savaş?
Savaş.
Lütfen karışma. Ayşen, haberim yoktu.
Senin zaten hiçbir şeyden haberin olmuyor değil mi? Bıktım artık yalan söylemenden Savaş, bıktım.
Ayşen gerçekten haberim yoktu.
Yeter artık, yeter. Sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten değil mi? Hep başkaları yapıyor. Ama nedense zarar gören hep ben oluyorum.
İnanmıyorum. Yani bunların bizim başımıza geldiğine inanmıyorum.
Alo. Efendim. Nasıl? Nasıl bir dakika? Hemen geliyorum.
Ata Bey.
Fatih, benim biraz kafamı dinlemem gerekiyor. Üftade ve kızlar sana emanet. Atölyeyle ilgilenirsen sevinirim.
Bir yere mi gidiyorsunuz? Bir sorun mu var?
Benim biraz uzaklaşmam gerekiyor Fatih.
Tamam, siz merak etmeyin.
Ayşen bir dinle ya. Bir kere beni yargılamadan dinle.
Ben seni dinlemiştim, inanmıştım. Hatta seni iki kez dinledim. Ama artık dinlemek istemiyorum Savaş. Hatta görmek bile istemiyorum.
Ayşen. Yapma.
Bitti Savaş, bitti.
Bitmedi, dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim. Sen bizi bitirdin.
Bitirmedim. Ama burada devam etmeyecek.
Ne yapıyorsun?
Yeter, çeneni kapat, çok konuştun. Bırak! Evet delirdim.
Bırak beni!